Salgından, pandemiden, Covid'den yeterince sıkıldık derken şimdi de uyuz salgını baş gösterdi. Malum kısıtlamalarla evde geçirilen zaman artınca bulaş da kolaylaştı. Doktorun yolunu tutanların sayısı üç buçuk katına çıktı.
Aşırı derecede kaşıntı.
Ciltte kaşıntı, döküntü, kızarıklık. Bu belirtiler uyuzun habercisi. Soğuk havaya koronavirüs riski eklenince evde kalabalık geçirilen zaman uyuz vakalarını hızla katladı.
iki bin on dokuz Mart ve Eylül arasındaki zaman periyoduna baktık. Bir de pandemi dönemiyle beraber başlayan Mart ve Eylül arası ayları arasındaki dönemi inceledik iki bin yirmi arasında. Bu iki periyoda baktığımızda uyuz hastalarının artmış olduğunu gördük. Uyuz vakalarında artış vardı ve yaklaşık iki buçuk kattan daha fazla.
Avuç içlerimde kızarıklık, su toplama, böyle patlama, e, aşırı derecede kaşıntı.
Uyuz kaşıntısı sıklıkla parmak aralarında, elde ve bileklerde görülüyor. En ufak bir kızarıklıkta bile uzmanlar doktora başvurulmasını öneriyor. Çünkü geç gelinen uyuz hastalığında tedavi aylarca sürebiliyor.
Tedavi uygulamış, yer yer renk değişiklikleri kalmış öncesinde. Yer yerde kaşıntıya bağlı bir alanda e, sekonder olarak, ikincil olarak iltihaplanma gelişmiş bir hastamız. Sadece ülkemizde değil, dünyaya da baktığımızda başka ülkelerde de bu pandemiyle uyuz hastalığının salgına dönüştüğünü görüyoruz.
Peki uyuz hastalığı nasıl bulaşıyor? Hastalığın nedeni bir parazit aslında. Bir akar yakın temasla bulaşıyor.
Hastalık çok bulaştırıcı bir hastalık. El sıkışmakla, dans etmekle, yakın bir şekilde temaslı bir şekilde oturmakla. Araştırmalar on beş yirmi dakikayı aşan temasların bulaştırıcılıkta önemli olduğunu gösteriyor.
Uyuz bazen kişiye temasla, bazen de ortak kullanılan nevresim, havlular gibi ortak eşyayla bulaşabiliyor.
Örneğin bir kıyafet denedik alışveriş yaptığımız yerde. O kıyafeti eğer uyuz hastalığına yakalanmış bir kişi giymişse bize de bulaşabilir.
Sürme ya da hap şeklinde ilaçlarla tedavi edilen uyuzdan korunmak için alınabilecek en büyük önlemse hijyen.